Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere BİM'den almış olduğum pratik bisküvi yapma makinesini tanıtacağım. Kolay ve pratik olduğu ile ilgili videolarını gördüm. Ben de hemen alıp yapmak istiyorum şimdi biraz sonra. Sizlere de tariflerimi paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi açıp hemen kutuyu, içinde neler var göstermek istiyorum ve görmek istiyorum sizlerle birlikte. Ben de yeni açıp bakacağım. 4 adet krema kalıbı varmış arkadaşlar. 20 adet bisküvi ve kurabiye kalıbı. Krema ve kurabiye kalıbı pompası. Şuradan bahsediyor. Şimdi açalım. Açtığımız zaman kutuyu şöyle bir poşetin içerisinde pompa makinemiz çıkıyor. Bisküvi yaparken kullanacağımız pompa makinemiz çıkıyor. Bu şekilde. Şunların içini açıyoruz arkadaşlar. Bir kontrol edelim. Evet, şu şekilde pompası. Altı da şöyle. Bu şey gibi duruyor. Yani metal arkadaşlar. Tam olarak böyle isimlerini de bilmiyorum ama metal çeşitlerinin metal diyerek yetindim sadece. Şu da bisküvi kalıplarını koymak için yer arkadaşlar. Diğer parçalarına bakalım. Bu da krema için diğer aparatlar. Şöyle bir poşetin içerisinde çıktı. 4 tane. Şöyle uçları göstereyim size yakından. Şöyle yıldız şeklinde düz var. Bir de böyle var yıldız yine. Birazcık daha kalın yıldız. Bir de böyle S şeklinde arkadaşlar. Bu da şöyle görebiliyor musunuz? S şeklinde. Başka. İçerisinden şöyle 20 adet bisküvi aparatları çıktı arkadaşlar. Bunları kullandıkça sizinle paylaşacağım. Yalnız kenarlarında şöyle göstermiş. Ben de arabada gelirken baktım, gördüm. Hangi kalıbın ne şekilde çıktığını gösteriyor size burada. Şu iki tarafında da var arkadaşlar. Yani bunu kutusunda muhafaza etmek mantıklı. Buradan güzel bir şekilde görebiliyorsunuz. Evet, kalıplarımız bunlar. Bisküvi kalıplarımız. Bir de içinden şöyle bir kağıt çıktı. Tarifler mi var acaba diye düşündüm. Tarif falan vermişler midir diye düşündüm. Evet, hamur tarifi var arkadaşlar burada. Ve nasıl temizleneceğini anlatıyor. Şu kısımda. Nasıl yapılır onu anlatmış arkadaşlar. Evet, ben bu tarifi uygulayacağım. İnternette de bir tarif görmüştüm. Onu da uygulayabilirim.
Bakalım, deneyeceğim arkadaşlar. Eğer memnun kalırsam size fikirlerimi söyleyeceğim. Ona göre siz de alabilirsiniz ya da almazsınız. Ben buna para olarak da arkadaşlar 26.90 yani 27 lira ücret ödedim. Fiyatı da böyle. Şimdi denemesini yapacağım. Videomu da çekeceğim arkadaşlar, denerken sizlerle paylaşacağım. Şimdi sadece ürünü tanıttım. Dediğim gibi kullandığım zamanda tecrübelerimi sunacağım sizlere. Videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.